Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız üzere bugün Eminönü'ne nişan alışverişi yapmaya gidiyoruz. Öyle bütün eksikleri bugün almayacağız tabii ki de. Zaten e, diğer eksiklere ablam ve sevgilisi e, çıkacak alışverişe. Biz sadece işte tabak, çanak, e, bir de işte bohça için birkaç ürün eksiğimiz var. Havlu, seccade gibi ürünlerimiz eksik. Yani var ama birkaç tane daha ekstra olarak almamız gerekiyor. E, onlara bakacağız. İşte plastik, e, daha doğrusu mika e, tabak, çanak bakacağız. Öyle peçete bakacağız. O tarz e, nişan günü lazım olabilecek e, araç gereçleri alacağız kısaca. Aslında daha önümüzde bir, bir buçuk ay gibi bir süre var ama e, benim e, düğün sürecimle de çakıştığı için, daha doğrusu çakışmıyor ama bütün hazırlıklar bir araya geldi yani. O yüzden biz de önceden hani e, fırsat buldukça çıkıp birkaç bir şeyi halledeceğiz böyle yavaş yavaş. O zaman daha fazla uzatmayayım. Eminönü'nde görüşürüz.
Göre ayarlanmış.
Ay düşüyordum.
Her şeyini almış gidiyor halletmiş.
Nasıl yani her şeyini almış?
Yani erken geliyorlar ya, baksana alışverişlerini.
Biz de erken geldik bakma.
Evet.
İlerleyen saatlerde daha kalabalık olacak.
Ben de veriyor. Alacaksan al şimdi bu sana. Şurada al o zaman.
Hmm. Babamı sıraya soktuk şu an. Allah'tan şuraya açtılar da şuradaki sırayı çekmeyecek yani. Hı.
Bir de şeyin içine düşüyor bir tane de fanus var ya benim hani eski şeyleri koyuyor ama bunun boyu uzun galiba.
Hmm, evet. Yani kısaltırsın. Aynen.
Kırılıyor mu?
Kırılır, kesilir, bir şeyler yapılır. Ama şu beyaz falan çok güzel, yapay ve gelin çiçeği bile olur yani bundan.
yüz yirmi mi diyor hepsine? Hepsi yüz yirmi mi diyor?
Düz sade. Herhalde öyle.
Bu da on beşmiş.
İşte bu mika kaselerden arıyoruz.
Bunlar ne?
Minik kübik. Anne bizimkiler bu kadar küçük değildi ama.
Değil mi?
Ay bu niye böyle?
Daha da mı küçülttüler? Ne yaptılar? Anlamadım ki.
Onun boyutları vardır mutlaka.
Alacağız bu sefer.
Ay yok ya, geçen böyle aldık da tangır tungur.
Geçen nişanda bu şekilde almıştık.
Yok.
Baba öyle değil, sert mika alacağız. Böyle bak bak şunlardan. Şuna bak bakayım.
Ha, onlar ne kadarmış?
O on tane var herhalde içinde. Orada iki paket aldın sen.
Esnemeyen mi?
Ver bakayım.
Evet, esnemeyen olacak.
Emin misin? Esnemiyor değil mi?
Evet, o sert.
Bu yeter ama ancak değil mi? Pasta
Ondan beş paket falan alsak ama bakalım fiyatı kaç çıkacak.
on tane ne kadarmış?
Soralım fiyatını.
Soralım birine.
Bakayım burada bir şey yazıyor mu?
Bir tane açıp bakamıyor muyuz örnek ya?
Ya şunlar böyle çok hemen devriliyor, böyle incecik olduğu için. Kendi nişanında böyle almıştık, hiç memnun kalmadık.
on tane varmış. Ha?
Renk nasıl?
Renk güzel, gümüş. Ya ya gümüş ya gold zaten.
Ne kadarmış acaba on tanesi?
Bu ne? Aynı mı bunlar?
O, onu bilmiyorum.
Bu sanki
Var. Bir de bak böyle daha koyu gri de var. Bak siyahı var. Onlar da daha şık. Anne çatal alacak mıyız? Normal mi kullanacağız?
plastik çatal.
Sanki evde vardı, kullanmamıştık ben de.
Çatal var ya galiba.
Bak bu rengi daha güzel.
Kullanmadım.
Böyle varmış kızlar. Daha büyük.
Evet.
Aa bak bunlar daha büyük.
Bunlar ne kadar acaba?
İkili ikili aldınız gene.
Sert mi bunlar?
Kaç tane var? Küçük.
Onda bence fiyat farkı da var. Bir daha göstersene anne boyut farkını.
Bu küçük ama.
O daha küçük aynen.
Bu da gold galiba. Ha bir de bunun şeyi var bakayım, gümüş mü şu? Aynı.
O da büyük, aynı boy bak, tamam.
Ha, evet.
Gümüş daha ama güzel olur.
Ya ben evet bence de.
Gümüş olsun.
Gümüşü de var mı? Ama bunu gerçekten göremiyor muyuz?
Şunu koy bak.
Bu iyi midir sence şimdi?
Ay, bu iyi, bu sert.
Değil mi?
Bu e, bükülmez. Onun fiyatını soralım.
Tamam. Evet soralım.
Büyük ihtimal bayağı pahalı olacak ama bakalım.
Anne sor bakayım yok mu?
beş paket alacağız çünkü.
otuz mu yapar?
İçinde altı tane mi var onların?
Evet altı tane.
yirmi liraymış altı tanesi.
Evet.
on tane olsa çok iyi. Ya bu küçükleri ne kadarmış on tanesi?
Herhalde onlar da yirmi lira falan.
Bir de mika kağıtı da bakacağız.
Şuradan giriyorduk, şuradan.
Mika küçük. Peçete de bakalım.
Şuradan mı giriyorduk Özge bir şey?
Fiyatı sekiz T L. Evet anne. Goldlar var. Bu da gümüş olsaydı bir şey güzel olurdu takım. Onlar, onun şeyi kaç?
Şu. yirmi beş adet diyor bir tane.
Ha iki yüz C C diyor. Bak bu bizim boyutta.
Tamam bir tane bu. Evde kaç tane alalım bunu?
Onlar güzel.
Evde de vardı gerçi ama.
Evde kaç tane var?
Bilmiyorum ki, evde de vardır herhalde.
Kaçlı?
yirmi beş falan vardır evde de herhalde.
yirmi beşli. O zaman bir paket alalım.
Baksana bir de küçükleri var.
Onlar ne ya? <laughs> Ona ne koy?
Şu iyi.
Sosluk.
yirmi beş tane bardak var mı? İstediğimiz bardakları böyle mi almıştık biz yoksa uzun mu?
Yo yo daha büyüktü ama o da fena değil. O, e, bardakları ilerideki dükkandan almıştık biz.
Ama ne kadar? Tamam o zaman orada alalım. Bu da orada vardır o zaman, yok mu?
Vardır herhalde.
Bir de ileriye mi bakalım?
Fiyatı ne kadarmış şunun acaba? Burada da kimse yok ya.
Bilmiyorum ki ne kadar. Yok içeride soracaksın.
Normalde burada da oluyordu adam ama.
O zaman soralım mı öbür tarafa?
Bak şöyle de var ama daha şey.
Bardak mı?
Yo yo. Tabak.
Ha yok şunlardan.
Şunun fiyatı ne kadar? otuz dört.
otuz dört. Bu ne kadar?
İyi.
Kaç tane varmış burada?
Dok ama altılı.
Altı tane. He. yirmi lira mı dedi buna?
Evet, şunlar daha iyi bence.
Şunlar güzel.
Burada şimdi kase ve bardak bakıyoruz.
Bundan kaç tane alalım? yirmi beş yirmi beş evde de var değil mi?
Evde var diyorsan bir paket yeterli olur bence.
Evde de var yirmi beş ama yani vardır, var mıdır evde bilmiyorum.
Yıkayıp koymuştunuz be. Öyle hatırlıyorum.
Evet, yirmi beş tane. Yeter mi diyorsun yirmi beş tane?
Şöyle de bardaklardan bulduk. Ay.
Ha? Bir tane mi alayım, iki tane?
Bunlar da gene mika ama baya böyle sert sağlam
Evde de var biraz ama.
Al iki tane al ya, aman onunla uğraşacaksınız
gözüküyor.
Değil mi? İki tane alayım, ne olacak, lazım olur.
daha burada. Al al al.
Tamam, bardak da karar verelim.
İki tane bundan alıyorum.
Tamam, şundan kaç tane? Hangisi, şu mu?
Bardağı da o güzel ama kaçlı o? Bunlar aynı değil mi Özge?
Onlar aynı iki yüz.
Bundan var mı?
İkiz.
Bakın burada bu şekilde gelin çiçekleri de bulduk. Çok güzel duruyor ve fiyatı yüz doksan liraymış. Bayağı da uygun aslında.
Aynen.
Buradan bakılabilir. Ama model az ama ben şunu beğendim zaten.
Bu güzel.
Evet. Tıklım tıklım Eminönü ya. Kürkçühan'a ulaşmaya çalışıyoruz.
Nasıl
Şimdi işte havlu bakmaya gideceğiz. Ama o kadar kalabalık ki çekemiyorum çok fazla. Bu yol üstünde bir havlucu vardı değil mi anne? Bir de Kürkçühan'da var.
Herhalde.
Ama Kürkçühan'da çok fazla havlu çeşidi yok yani. Bilmiyorum, ben çok beğenmiyorum orayı. Beğenen vardır da. Bu yol üzerindeki havlucular daha güzel oluyor. Bakın böyle şatafatlı havlular bulduk da bu ekrandaki siyah çizgileri anlayamadım.
Ben şişeyi bir tutsana sen.
Bunun tanesi elli liraymış ve bence çok iyi.
Hangisi Özge?
Ee, bak anne bu, şu. Bak pembe güzel. Değişik değişik al. Bilmiyorum.
Dört tane mi alayım?
Dört tane al o zaman. Bak üç tane bulduk zaten, bir de şu var.
Şu nasıl?
Bence o da çok güzel. Yani ne kadar şatafatlı o kadar iyi.
Böyle.
Bir de bunlar var ama bana biraz sade geldi.
Şu güzel mi sence şimdi?
<laughs> Daha boylu.
Bohçaya koymak.
Bence yeterince şatafatlı bohça için. Sen bilirsin, sen hangisini beğensen onu al ama bence güzel yani.
Şu var. İçeride bunu.
Havluları beğenmedik, geri gidiyor. <laughs> O kadar seçtik seçtik hoşumuza gitmedi.
Ha? O burada değil ki, öbür tarafta. Bakacağız işte, buralara bakalım da. Ne var başka da yok ki.
Yo var bak.
Hepsini ondan mı alacağız?
Anne bu da var.
Beyaz. Tamam. Başka şurada var mı acaba Özge?
Böyle var. Burada da havlular elli T L. Aman annem havlu beğendirtemedim bugün ya.
Evet. <laughs> Bu da güzelmiş. Aynen.
Şimdi Kürkçühan'a geldik. Bir de buralara bakacağız. Seccade, havlu falan.
Bakın burada Paşabahçe şey de var. Toptan satış yeri. Ama ben hiçbir indirim göremiyorum ya. Buralarda. Kürkçühan benim için boş yani. Yani lif ipleri Üsküdar'la aynı. Değil mi anne?
Yani bir fark yok dediği gibi çok her şey aynı.
Bir iki lira fark var. O da yol parasına gidiyor zaten.
Aynen. Evet.
Bakayım.
Bunlar harcanan paraya. Millet tek tek kullanmıyor.
Ne acaba gelen? Ha?
Bunlar çok ucuz. Belli olmaz.
Ee, çok yapar onu.
Anne bak burada terlikler de varmış.
Boş yapmasın.
Bak terlikler.
Bir bok yapamaz.
Ama bizim pasajda bayağı güzel terlikler var.
Evet evet biz oradan alırız ya. Onlara gerek yok.
Burada da aynı modeller var ama biz Üsküdar'daki pasajımıza bakalım.
Aynen öyle. Bir şu havlumuzu bulalım. Gidelim. Burada da yok herhalde Özge. Değil mi?
Burada e, Kürkçühan'daki havlular çok düz. Ve burada genelde kına ürünleri var.
Bizim istediğimiz gibi yok galiba.
Buradaki kına ürünleri çok güzel. Ama alamayacağım.
Olmuyor değil mi?
Çünkü bütün ihtiyaçları organizasyon veriyor zaten. O yüzden de bir alışverişe çıkmayacağım.
Öyle mi? Ha bu şey mi?
Ayrıca ben şu anda videoya konuşuyorum. Sen bana cevap veriyorsun.
Pardon bebeğim. Tamam.
<laughs> Şaka şaka.
Tamam hadi. Bir dahaki.
Aa, bakın böyle sepetler falan var. Bakalım organizasyonu bir konuşayım da ona göre alışverişe çıkarız artık gerekirse gene. Şimdi burada annem hala havlu bakıyor. Çok yoruldum, başım ağrıdı. <laughs> Eve gitmek istiyorum artık. Oy, tipim mipim dağılmış, gene soluk duruyorum.
Çantaları ver istersen Ayşe.
<laughs> Rujum mujum çıkmış baksana.
Hmm.
A T M'den işlem yapıyoruz şu anda.
Veriyor mu? Ha iyi.
Çok para harcadık.
Burada olmayacak da nerede olacak?
Şimdi yemek yiyeceğimiz bir yer bakacağız. Oradan da eve geçeceğiz. Gene bir şeyler daha alacağız. Artık evde gösteririm aldıklarımızı da. Evet, şimdi yemek yiyeceğimiz bir mekana oturduk. Vallahi çok güzel gözüküyor. Geçenkinden güzel gözüküyor. Yani aynı yere oturmuştuk gene.
Evet. Aynen.
Şimdi yemeği yiyelim, dinlenelim birazcık. Çok yorulduk çünkü.
Daha çok.
Oradan da eve doğru geçeceğiz artık. Evde de aldıklarımızı gösteririm.
Yok yok.
Yemeği yiyince enerji geldi değil mi?
Vallahi.
Tipime bak, gene de mala benziyorum ama.
Nereden şuradan mı gidelim?
Evet. Şimdi vapura doğru gideceğiz.
Şey yapıyorlar ya. Kontrol ediyorlar.
Alışverişe Üsküdar'da devam edeceğiz.
Demek ki şöyle sekiz kişi falan otursan altı yüz elli, biraz daha
Sadece
Buradan alacaklarımız
fazla.
döner ayran.
bitti.
Sadece bin döner ayran bin lira.
Üsküdar'dan da sarma için yaprak falan alacağız.
Şaka gibi değil mi?
Buradakilere güvenemedik.
Şaka gibi. Kazan, kazanması o kadar zor, harcaması daha beş
Dört daha yani. He.
Annemler
Aynen.
Bu nasıl bir şey ya?
konuşmaya devam ediyor. Şimdi dönüş yolundayız. Bakın poşetleri göstereyim.
Evet. Aynen öyle.
Burada iki torba daha var. Ay burada yokmuş çanta. Torbalara yüklendik. Ay bu nasıl bir ters ışık? Şöyle çekeceğim mecbur. Neyse torbalara yüklendik gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi vapura da son dakika yetiştik. Kalktı şimdi. Üsküdar'dan da dediğim gibi yaprak falan alacağız. Oradan da eve geçeceğiz. Orada, evde artık aldıklarımızı gösteririm. Yalnız yemekten önce bayağı bir enerjimiz düşmüştü. Yemek birazcık bizi toparladı. Çünkü bu arada sürekli başım ağrıyor. Sabahın beşinde başım ağrıyarak uyandım. Niye bilmiyorum. Bu ara çok bir şeylere baktığım için kafa karışıklığı yaşıyorum bir yandan da. O yüzden baş ağrısından uykudan uyandım. Yani çok ilginç. Hayatımda ilk defa başıma geldi bu arada. Neyse, göstereyim size güzel. Son dört beş vlogumda hep böyle deniz e, videoları var. Çünkü sürekli Eminönü, Üsküdar arası yapıp geliyorum. Nişanlım da Avrupa yakasında yaşadığı için sürekli vapur kullanıyorum artık.
İçinde varmış demek ki o kadar.
Böyle. Ay ne kadar güzel. Üsküdar'a geçtik. Her zamanki gibi sokak röportajcıları var. Neyse biz işimize bakalım. Şu an kavgaya girişemeyeceğim. <laughs> Orada kesin gene kavga ediyorlardır bu arada. Yaşlı dedelerle C H P'li teyzeler. <laughs> Evet, iki kiloda yaprak alalım. Nasıl gözüküyor sence?
Güzel herhalde.
Bence güzel gibi.
Bakamıyoruz ki aynen. Şuradan merkez.
Of arkadaşlar eve geldim şimdi ama öyle böyle bir sıcak yok. Öyle böyle bir kalabalık yok. Var ya öldüm. Ter içinde kaldım. Hemen tişörtümü giydim. Bir de salak gibi montla çıkmışım. Bir de boğazlı giymişim. Annem asla havaların ısındığına inanmadığı için her seferinde montla falan çıkıyoruz ve yanıyoruz. Saçımı toplamak zorunda kalacağım. Çünkü şu anda inanılmaz kötüyüm. Aşırı bunaldım. Saçım da biraz felaket oldu ama yapacak bir şeyim yok. Ee, hemen zaten aldıklarımızı göstereyim. Videoyu kapatacağım. Belki yarın da devam eder miyim bilmiyorum. Ee, yarın da sarma saracağız bu arada. Sarma demişken bununla başlayayım. Şöyle E, iki kilo e, yaprak aldık. Aslında e, ben kendi nişanımda taze yapraktan e, sarıp buzluğa atmıştım. E, salamuranın tuzunu falan çok ayarlayamıyoruz aslında ama gene de çok dikkatli bir şekilde e, yapacağız artık. E, bunu da yarın e, hepsini sarıp buzluğa atacağım. E, o şekilde hazır olması çok iyi oluyor. Zaten çok bir vaktimiz kalmadı. Bir ay falan e, buzlukta kalacak. O yüzden sıkıntı olmaz. Ben kendi nişanımda da mesela aylar öncesinden buzluğa atmıştım. E, hiçbir şey olmamıştı. Ya şuradan bir parça çıktı ama artık kusura bakmayın. Hemen alelacele göstereyim. Sarma için e, iki buçuk kilo pirinç aldık. Bunlar böyle. Şimdi Eminönü'nden aldıklarımıza geçeyim. Kendi nişanımda e, aptallık edip porselen tabaklardan kullanmıştık. E, aslında gene böyle plastik tabaklar almıştım ama e, bu şekilde sert değil de daha böyle incelerden e, almıştık. Onlar yirmi beşli şek- yirmi beşli şekilde satılıyorlar. Bunlar da sanırım altılı. E, altı tanesini yirmi liraya satıyorlar. Siyah aldım bu sefer. Daha şık olduğunu düşünüyorum. E, bu sefer porselen tabak kullanmamaya çalışacağız. Bundan kırk iki adet aldık. yedi paket. Ama yani eğer yetmezse kalan da porselen tabak kullanacağız. E, ama çoğunlukla bunu kullanıp atmayı düşünüyoruz. Bu şekilde e, yedi paket mika gibi, mika mı derler yani bayağı sert bükülmeyen e, tabaklardan aldık. Geçen sefer e, ince aldığımız için e, böyle bükülmüştü ve bir şeyler dökülmüştü. Yani ben görmedim ama teyzemler öyle olaylar yaşamışlar. O yüzden de bu sefer bayağı böyle e, sert tabak aldık. Daha sonra e, Eminönü'ne gitmişken kahve almadan olmaz. Kahve aldık kendimize. Valla bunlar yanlış hatırlamıyorsam yirmi beşliydi. Yok pardon yirmiliydi bunlar. yirmi tanesi kırk iki liraydı. Bu şekilde yine Mika e, bardaklardan aldık. Bunların ağızları kapalı ama boyutunu şöyle gösterebilirim. Şu işaret parmağımdan buraya kadar. E, orta boy diyebilirim. Yani çok küçük değil. Bu şekilde yine e, plastik değil Mika. Yani bunlar da sert, kaliteli duruyorlar. Umarım o gün bize sıkıntı yaşatmazlar. İki paket bardak aldık. E, bu arada bardak ve bu mika kaselerden evde de var. Benim nişanımdan kalmıştı. O gün e, yıkamışlardı. Ama bu sefer yıkamayı düşünmüyoruz. Çünkü e, o zaman bir anlamları kalmıyor bunları almamızın. Evden de kullanırız. Yani o mantıkla düşünürsek. O yüzden de bunları kullanıp atacağız o gün. Yıkayınca işin içinden çıkılmıyor. O gün inanılmaz bir gün yani. Her, o kadar kalabalık oluyor ki hiçbir şeyle uğraşılmıyor. Çok zorluyorlar. İşte böyle e, geçen, sürekli geçen geçen diyorum ama e, makarna salatası yapmıştık. Bu sefer kuskus salatası yapacağım nişan günü.
Bakalım işte hazırlık yapıyoruz. Ha, bunu kendime aldım. Çok uygun geldi bana. Böyle bu kadarı on liraydı. O yüzden e, alayım dedim. Birazdan göstereceğim zaten. Bunu e, vazomun etrafına sarmayı düşünüyorum. Şık olacağını düşünüyorum. Ben birazcık böyle e, ahşap renklerde e, bir ev hayal ettiğim için hani dekorasyon olarak uyum sağlar diye düşündüm. O yüzden denk gelmişken alayım dedim. Bunu da az sonra göstereceğim ne yapacağımı. Başka ne kaldı? Ee, bunu Eminönü'nden almadık. Üsküdar'dan e, yukarı, yukarı doğru çıkarken denk geldik. E, normalde yeleği aslında internetten almayı düşünüyorduk ama kendi bohçama aldığım yeleklerden denk gelince gene bir tane alayım dedim. En azından e, kaynana bohçasına koyarız diye düşündüm. Görümce için almadım bu sefer. E, belki alırız ilerleyen zamanlarda, bilmiyorum. Zaten çok iyi e, bakamadım. Bu arada çok hızlı konuşuyorum, farkındayım. Başım ağrı girdi gene. E, çok böyle iyi bir şekilde bakamadım. Elimiz kolumuz dolu olduğu için anca bir tane seçebildim. Belki e, bir tane daha alabiliriz. Belli olmaz. Bunda ne var? Heh. Bunda da havlular var. E, havlu evde çok var. Yani çok var dediğim sayısını bilmediğimiz için aslında ekstra olarak aldık. E, normalde teyzem e, bize e, havlu verdi. Bohçalık havlular. E, aslında benim bohçam için vermişti ama benim bohçama, bohçamda fazla kaldığı için sakladık. Ablamın bohçasında kullanacağız. O yüzden sayısını bilmediğimiz için ekstra dört tane daha havlu aldık. Modelleri bu şekilde. Bu böyle. Böyle pembe bir şey aldım. Biraz daha böyle sade, düz. Bunu damada veya e, kayınbaba bohçasına koyabiliriz. Bunu da işte böyle görümce falan konulabilir. Bu şekilde dört tane havlu aldım. Neymiş ya, ben ben bunu görmedim. Bunu annem ben, benden gizlice almış. <laughs> Çünkü dükkanın içine girmişti. Belki de o an seçti, bilmiyorum. Böyle bir havlu almış. Bunu hiç görmedim ben, bilmiyorum. İki de şöyle kendisine mutfak havlusu aldı. Etraf inanılmaz dağıldı şu anda. Bir de e, dört adet bu şekilde yapay çiçeklerden aldık. Hepsi aynı. Şöyle göstereyim. İki tane annem kendine aldı. İki tane de ben aldım. O da e, bir tane vazon, vazosunda kullanacakmış. E, bunun tanesi sanırım otuz liraydı. İki tane alınca elli lira oluyordu. Bu şekilde yapay beyaz bir çiçek. E, şimdi ben kendim nasıl kullanacağım onu göstereyim. Ben de ilk defa şu, şu an göreceğim. Sadece hayal etmiştim.
Ay çok yoruldum. Şimdi bu vazonun, bu vazoyu Ikea'dan almıştım. Bir çeyiz videomda da göstermiştim. Bunun için ben içine e, pamuk çiçeklerden almıştım Trendyol'dan. Ama onlar böyle e, kopuk kopuk gelmişti. O yüzden onları uzun ömürlü kullanamayacağımı düşündüğüm için iade etmiştim. Şimdi tekrardan Eminönü'nden bir yapay çiçek aldım. Bu vazonun şu kısmına, şu ağız kısmına bu şekilde bu ipten dolamak istiyorum. Bu şekilde böyle ahşap, yani şu an adı aklıma gelmiyor. Muhakkak başka bir isim vardır ama hmm, neyse boş verin. <laughs> Anlayan anladı. Bu şekilde dolayacağım sadece ağız kısmına. Ee, hoş olacağını düşünüyorum. İşte hasır, hasır, aynen hasır ip. Ondan sonra da aa, bu şekilde durdu. Bunu ben boynu bir tık daha kısaltabilirim aslında. İşte buralarını böyle hasır iple geçtikten sonra bu çiçeklerden koyacağım. Tabii bunlar e, daha güzel konur. Ben şimdi öylesine koydum ama boyunu falan bir tık kısaltabilirim. E, birazcık daha içine sokarım falan. Çünkü bunlar şu anda böyle çok uzun durdular. Dediğim gibi buralarına da hasır ip doladığım zaman bence çok şık duracaklar. Bunları iki tane komodinimin üstünde kullanmayı düşünüyorum. Abajurun önünde. Abajuru da böyle siyah almayı düşündüğüm için önünde beyaz bir çiçek e, şık durur diye düşündüm. Bu şekilde kullanacağım, yani bir tık daha düzgün koyup. Evet, aldıklarımız bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aşırı dağıldım. Yani neredeyse beş saattir o kalabalığın içinde alışveriş yapmaya çalışıyoruz. İnanılmaz yoğun bir gündü ve çok yorucuydu ama bayağı bir eksiğimizi hallettik. Bunlar da bir iş çünkü hani önceden alıp koyması çok pratik oluyor. Mesela sarma için de aynı şeyi söyleyebilirim. O nişan koşuşturmacasında bir de işte sarma sarayım, işte bu eşyaları alayım falan filan. İnanılmaz hani işleri daha da karmaşık hale getiriyor. O yüzden nişandan bir, bir buçuk ay önce bu tarz e, araç gereçleri halledersek bir tık daha rahatlayacağımızı düşünüyorum. O yüzden de öncesinden e, alışverişe çıkmak istedik. Evet, benim videom bu kadardı. Ee, yarın da sarma saracağız. Ee, onu da belki hani çekmem ama en son böyle paketli hallerini gösterebilirim sizlere. Videomun sonuna ekleyebilirim. Ee, şu anda da zaten buzlukta iki paket miydi? Bir buçuk paket sarma var. Ee, işte gene bir üç dört paket daha sarmayı düşünüyorum. Kendi kınam ve düğünümde de gelen e, akrabalara, buradan gideceklere ikram etmek için e, birazcık da kendim için sarıp koyacağım. Yani çok işim var. <laughs> O yüzden de önceden başlayalım dedik. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel bir video olmuştur. Neler çektim hiçbir fikrim yok. Ee, o orası çok kalabalık olduğu için, çünkü bir yandan da alışveriş yapmaya çalıştığım için ne çektim ne çekmedim bilmiyorum. O yüzden umuyorum ki güzel, e, eğlenceli bir video olmuştur.
Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olup bana destek vermeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Videomu bitirmeden size bunları da göstermek istedim. Ertesi gün oldu. Yaprak sarma adımına başladım. Dün gece üşenmeden bütün yaprakların şu sap kısımlarını kesmiştim. Hani bugün daha kolaylık olsun diye. Bir de üst üste dizdim ki daha hızlı bir şekilde sarayım. Bu şekilde burada iki kilo yaprak var. Burada on bardak pirinçten bir iç hazırladık. Şimdi bunları tek başıma sarmaya çalışacağım. Ya sarabildiğim kadar saracağım. Sonra annem de destek olacak tabii ki de ama bakalım artık ne kadar sarabilirsem. Bitmiş hallerini de en son çekerim zaten. Evet, sarmaların son hali bu şekilde. Burada çok fazla yok ama burada resmen e, dağ gibi bir sarma var. Baya böyle üç dört kat e, çıktım bir tepside. Buraya da bu şekilde kalanları sardım. Valla iki kilonun hepsini bitirdik ama ben de bittim valla. Bütün belim, sırtım, her tarafım vardı. <laughs> Şimdi annem paketlemek için beni bekliyor. O yüzden daha fazla uzatmayayım. Sarmalarımın da son halini göstermek istedim. Bize de anı kalsın. Bu şekilde o zaman bir sonraki videolarda görüşürüz.